Hocam Bilir kanalından herkese merhaba. Evet değerli arkadaşlar, bugünkü haberimiz e, pek olumlu bir haber değil. Maalesef durumlar gösteriyor ki İsrail-Filistin gerilimi e, akaryakıt fiyatlarına da yansımış durumda. E, İsrail-Filistin gerilimi pompayı vurdu başlığı altında benzine zam geliyor haberini vereceğiz. Videoyu geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmuyoruz. Bakalım haberlerin detaylarında neler var. Evet, Brent petroldeki dalgalanmalar motorinin ardından benzine de zam olarak yansıdı. yirmi bir Ekim'den itibaren geçerli olmak üzere benzinde bir lira kırk sekiz kuruşluk zam bekleniyor. Evet. Ara sürücüleri iniş ve çıkışların yaşandığı akaryakıt zamlarını yakından takip ediyor. Küresel çapta nefeslerin tutularak takip edildiği İsrail-Filistin arasındaki gerilim pompayı da vurdu. Kriz petrolü vurdu. Petrol tedariğine ve arzına yönelik yaşanabilecek sıkıntılar sonrasında bir zam haberi gündeme geldi. Zammı en, zammın en büyük etkeni Orta Doğu'da yaşanan kriz olarak konuşuluyor. Bu kapsamda geçtiğimiz günlerde mazota iki lira yirmi üç kuruşluk bir zam geldi. Motorin ardından benzine de maalesef zam gözüküyor. Bu gelişmelerin ardından gözler benzine çevrilirken beklenen haber çok geçmeden geldi. yirmi bir Ekim'den itibaren geçerli olmak üzere benzinde bir lira kırk sekiz kuruşluk zam bekleniyor. Güncel fiyatlara bakacak olursak İstanbul'da motorin litre fiyatı otuz dokuz altmış iki liradan satılıyor. Şu durumda benzinin litresi ise ortalama otuz üç nokta altmış dört liradan satılıyor. Evet, bugünkü haberlerimiz bu kadardı. Bir dahaki sıcak haberlerde görüşmek üzere. Hocam Bilir kanalında kalıyoruz. Hoşça kalın.